Sevgili Kuş Haber T V izleyicileri, yayınlarımız devam ediyor. Ben Şerif Akarçeşme. Bugün de Sanat Merkezi'nde altıncı yılını, ayını dolduran bir Kuşadası'nda bir sanat merkezindeyiz. Burada da güzel güzel resimler var. Hemen yanımızda da yedi tane sanatçımız var ama bir tanesi eksik herhalde. Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Mhm. Uh, I'm Elke Lina. I'm coming from Germany. I have to talk in English now.
Ah.
I'm an artist. Uh, I live here uh, fifteen years in Kuşadası, and uh, I studied modern art uh, in uh, Wiesbaden, and uh, I like to build bridges with colors, with people.
fifteen years. Very nice. Welcome. Thank you. Evet.
Ayşe Akalın Yalçındağ ben. E, otuz beş yıldır Kuşadası'nda oturuyorum. iki bin iki yılında ilk atölyemi e, Ada Sanat Evi'nde açmıştım burada. E, ondan beri de e, atölye çalışmalarımız, sergi çalışmalarımız devam ediyor. Bugün de buradayız. Buranın açılması çok e, değerli oldu bizim için.
Evet.
Gerekiyordu zaten.
Evet.
Sözü arkadaşlarıma bırakıyorum ben.
Peki size daha sonra sonra da görüşeceğiz. Hemen hanımefendi tanıyalım.
Merhaba, ben Aslan Efe. Um, Alman Mısırlıyım.
Alman vatandaşısınız.
Evet, e, Kuşadası'nda.
Kaç yıldan beri burada oturuyorsunuz?
Anlamadım.
Kaç yıldır burada oturuyorsunuz?
Ben on bir seneden beri Türk e, Kuşadası'ndayım ama kırk seneden Türkiye'deyim.
Kuşadası'ndasınız. Çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi burada sergi açılışı, galeri açılışı için güzel ressamlar taş, e, topladım ve ilk adım birlikte yaptık.
Peki.
Evet, kutluyoruz.
Teşekkür ederim. Sizi tanıyalım.
Adım Beyhan Gündüz, Aydınlıyım fakat Kuşadası'nda yaşıyorum. Resme önceleri hobi olarak başladım. Fakat e, kendimi ilerletmek sürecindeyim şu sıralar. İlk fırsatta kendi stilimi tuvale yansıtmayı düşünüyorum. Bugüne kadar kara kalem ve yağlı boya çalışmalarım var. Daha fazlasını da yapmayı hedefliyorum.
Peki. Teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Jale Özkaya. Ben Eskişehir'de oturuyorum. Atölyem de orada. Buraya misafir sanatçı olarak katıldım.
Hoş geldiniz.
Ee, İzmir ve Eskişehir'de sergilerim oldu. yirmi yıldır ben de e, atölyeden yetişme bir sanatçı olarak resim yapıyorum. Yağlı boya ve kara kalem.
Çok güzel. Peki. Teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Lütfiye Erciyas. Ben de yirmi yıldır resim yapıyorum. Ee, ilk resme başladığım yıllar yurt dışında oldu. yirmi sene yurt dışında kaldım. Son üç seneyi de Kuşadası'na yerleştim. Burada yaşıyorum.
Peki bu kaçıncı e, serginiz oluyor?
O çok sayamam. <laughs> Yurt dışında oldu.
Say. Sizin kaç efendim?
Sayamam, çok oldu.
Benim de bir yirmi, yirmi birinci falan.
yirmi geçti. Sizin efendim?
<laughs>
Kaç yıldır, kaç kaçıncı e, bu serginiz?
Benim ilk sergim.
İlk serginiz. Çok heyecan var galiba.
Aynen. Çok heyecan var.
Evet. Sizin kaçıncı sergi?
O iki yüz aşağı yukarı, evet.
iki yüz. Evet.
Ben bin dokuz yüz seksen üçten beri sergi açıyorum.
Peki e, Kuşadası'nda böyle sergilerin açılmasını nasıl karşılıyorsunuz? Böyle e, sanat merkezlerinin açılmasını herhalde bir sanatçı, sanatçı olarak olumlu karşılıyorsunuzdur.
Evet, evet, evet. Yani burada <laughs> Evet, var.
Sıkıntılarınız var mı?
Yani burada çok e, yani sanat konusunda dernekler çok, bizim galerimiz çok ama burada özel galeri olduğu için farklı bir fırsatımız var.
Neler mesela?
Yani biz burada masterclasslar, workshoplar yapabiliriz.
Evet.
Böyle bir buluşması, yani sanatçıların internasyonel, bütün dünyanın sanatçılar e, buraya gelip e, yani inspirasyon veren bir, bir hava bize getirebilirler.
Evet. Peki.
Yani evet, bu, bu düşüncemiz var, vizyonum var zaten.
Anladım, tanıtım anlamında. Evet. Tamam.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Hemen e, galeri sahibi sevgili e, beyefendiyle beraberiz. Hayırlı olsun. Kuşadası'nda böyle özel e, galerinin açılması, sergi yerlerinin açılması önemli tabii.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
E, hanımefendi de zaten e, bir şeyler anlatmaya çalıştı, izah da etti ama e, yer konusunda gerçekten sanatçılarımız çok var.
Evet.
E, yer bulmakta zorlanıyorlar. Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet. White Bird Art, White Birds Art Center olarak sanatı, sanatçıları ve sanatseverleri buluşturmak asıl hedefimiz ve geliştirmek. Ee, böyle bir e, galeriye ihtiyaç vardı, evet, e, doğru. Biz de bunu gerçekleştirdik. Ee,
Peki ilerleyen günlerde böyle söyleşiler
tabii e, düşünüyoruz. Evet, söyleşiler, seminerler.
e, olursa çok güzel sanatçılar, seminerler olabilir.
Tabii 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 mutlaka.
Yer olarak da anla, e, izah eder misiniz? Tam olarak gelmek isteyenler nerede bulsunlar?
Ee, nasıl tarif edebilirim? Sakarya Sokak, No on beş olarak adres.
Kale içi.
Kale içi, kale içi.
Kale içi Saray, Saray Restoran'ın arkasında efendim.
Evet, evet.
E, sizleri bekliyoruz. Bu sergi ayın kaçına kadar?
Üçünden on üçüne kadar.
on üçüne kadar. Sa- hangi saatler arasında?
Ee, saat on bir ile beş arası.
on bir ile beş arasında bekliyoruz. E, sizlere de başarılar diliyoruz. İnşallah daha nice nice böyle sergilerde sizleri de görürüz. Başarılar devamımızda devam ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.